Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, Fatiha'nın geriye kalan tarafını yapıp bitireceğiz inşallah. Sayısı yapan esre. Dikkat edin, sa diyorum ve sı diyorum. Se demiyorum, si demiyorum. Sat harfi kalın olduğu için sı. Si olmaz. Siratallezine olmaz. Sayısı yapan esre. Ray ra yapan üstün. Rayı uzatan harfi metten hareketsiz elif. Dayı da yapan üstün. Dayı L'ye şeddeleyen şedde. Şu iki kez okutturan çatala benzeyen şeyin ismi şedde. Okunuşunu yapalım. S, ra, dal, önce bağladım. Dal, le. Sıra dellezine diyen var. Yanlış. D harfi değil. Da harfi kalın. Sıra dalle. Sıra dalle zine. Zi'yi uzattım çünkü zi'nin önünde harfi metten hareketsiz elif var. Siz okuyun. Şedde yapalım. Uzatalım. Ey e yapan üstün, neye bağlayan cezim, okunuşu en, ay a yapan üstün, m'ye bağlayan cezim, okunuşu am. Am derken ay'ı sıkacağız boğazımızda. Am, T T yapan üstün, okunuşu en, am, t. En, am, t. Okuyalım. Ay a yapan üstün, leyle yapan üstün, ley'ye bağlayan cezim. Okunuşu ley, hey, hi yapan esre, hi m'ye bağlayan cezim. Okunuşu him. A, ley, him. A, ley, him. Okuyalım. Gayı ga yapan, ağanın gası. Ga değil, gayril mağdubi diyen var. Yanlış. Ga, a, ga, ga. Gayı ga yapan üstün. Gayı y'ye bağlayan cezim. Okunuşu gay. Rayı ri yapan esre. Ra harfi kalın ama esre olunca ince oluyor. Ri oluyor. R olmuyor. Ri. Rayı ri yapan esre. Ri L'ye bağlayan cezim. Okuyalım. Gay ril. Evet. Gay ril. Okuyalım.
Meyme yapan üstün, mey g sesine bağlayan cezim okunuşu meg, dayı, dat harfi bu. Dayı du yapan, dü diye meg, dü bir dersek yanlış olur. Da harfi kalın olduğu için dat harfi du, u sesiyle okuyacağız. Dayı du yapan ötre, duyu uzatan harfi metten hareketsiz vev, beybi yapan esre. Okunuşu meg, du, bi, meg, du, bi. Okuyalım. Ay, a yapan üstün, leyle yapan üstün, ley y'ye bağlayan cezim okunuşu ley, hey hi yapan esre, hime'ye bağlayan cezim okunuşu him. A, ley, him. A, ley, him. A'yı sıkalım yalnız. Okuyalım. Burada veleddallin diyeceğiz. Onun için biraz zorlanabilirsiniz. Kur'an e, namazda veleddallin deyip geçenler var. Bu şekilde yaparsak namazımızın kabul olmama e, şeyi var, tehlikesi var. Mutlaka burada meddi lazım olduğu için en az dört elif, üç elif çekmemiz gerekiyor. Ve ve yapan üstün, leyle yapan üstün, leyi da'ya bağlayan, şeddeleyen, şedde, okunuşu let, da, dayı uzatan, dikkat edin burada kırmızı bir işaret var. Bu met. Bunu gördüğünüz vakit dört saniye uzatacağınızı anlayın. Şu işareti gördüğünüz vakit dört saniye, dört elif miktarı uzatacağınızı anlayın. Demek ki da'nın dört saniye uzatıl, uzatılması gerekiyor ve sonra L'ye bağlanılması gerekiyor. Nasıl? Dal bağladım. Sonra lin demem lazım. Ve let dal lin ve let dallin okuyalım. Evet arkadaşlar, Fatiha-i Şerife bitti. Elhamdülillah. İnşallah derslerimize devam edeceğiz. Abone olmayı unutmayalım. Like atmayı unutmayalım. Çünkü abone oldukça, like attıkça sayfamızı ne yapıyor YouTube? Geliştiriyor. Daha çok yerde gözükmesini sağlıyor. Bu bizim için önemli. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.